H M Gurme kanalıma hoş geldiniz.
İlk etapta arkadaşlar tavuklarımızı çiziyoruz. Gerekli malzemelerimiz: bir çay kaşığı sebzeli çeşni, üç çay, iki çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı pul biber, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı da soda ilave ediyoruz. Tatlı kaşığı biber salçası, sonra bir tatlı kaşığı da biber salçası ilave ediyoruz. iki çay kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Ve bu malzemelerimizi yoğurmaya başlıyoruz. Tabii malzemelerimizi ilk etapta yıkıyoruz ve çiziyoruz bıçakla. Daha sosun daha içine ulaşması açısından. İsteğe bağlı elimizde baharat varsa içerisine biberiye vesaire rozmari tarzında baharatlar da ilave edebiliriz. Sosumuzu hazırlanmış bir şekilde, tavuklar soslanmış bir şekilde bir gün dolapta bekletiyoruz bu tavuklarımızı. Bir gün sonra sosu iyice içerisine çektikten sonra tepsiye sırasıyla e, sıralamaya başlayacağız. İlk etapta tepsimizin dibini ilk önce yağlıyoruz arkadaşlar. Patateslerimizi atıyoruz. Patateslerimizin içerisine yine pul biber, bir çay kaşığı, kırmızı tatlı toz biber, bir çay kaşığı, yine aynı şekilde kekik ve bir çay kaşığı da sebzeli çeşni atıyoruz.
Bunları harmanlıyoruz. Aslında bunun altına yağlı kağıt da serebilirdik ama bu şekilde de dibine yağ koyduğumuz takdirde bu şekilde de olabilir. Bunu patatessiz bir şekilde de yapabiliriz. Patatesli bir şekilde yapabiliriz. İsteğe bağlı yani. Ben bunu bu şekilde patates yapmayı tercih ettim. Şimdi tavuklarımızı sıralıyoruz. Soslamış olduğumuz tavukları. Biberlerimizin çekirdeklerini alıyoruz. Domateslerimizi de sıralıyoruz. Ürünümüz hazır. Üzerine yağlı kağıt serip de atabiliriz. Yağlı kağıt yapmadan da atabiliriz. Tercihinize binaen. Yaklaşık bir saat kadar ayarlıyoruz. iki yüz elli derecede ürünümüzü fırına veriyoruz.
Merhaba.